Hocam yayından önce de konuştuk ya, Anadolu İslam'ı ne kadar güzel değil mi? Yani o tasavvufla yoğrulmuş, o bu topraklardaki Müslümanlık çok güzel Müslümanlık. Yani başka bir lezzeti var. Nasıl böyle oldu ve nasıl bu kadar kök salabildi? Anadolu İslam'ın özelliği neydi ki bu kadar çok yayıldı?
Şimdi sırrı şurada. Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerin yolunu takip edersen, zerre kadar bir karış bile ben onlar böyle düşünüyor ama ben böyle düşünüyorum demezsen, ki bizim atalarımız, dedelerimiz bunu yaptı. Biz samimi bir milletiz. Bid'at nedir bilmeyiz. Bizim sultanımız Alparslan. Allah ondan razı olsun. Bid'at nedir bilmeyiz dediği için Muhammed Aleyhisselam'ın dinine hiçbir şey katmadığı ve hiçbir şey çıkartmadığı için Allah akın akın yardımını, görünmeyen ordularını bizim dedelerimize gönderdi. Ve hiçbir millete nasip olmayan Peygamberimiz ve sahabesinden sonra İslam'a hizmet etmek bu kadar hiçbir millete nasip olmadı. Araplara dahi.
Evet.
Bizim dedelerimiz Müslüman Türklere nasip oldu. Bunun adı ne? Anadolu İslamı. Halk buna Anadolu İslamı der. Asıl isim ne? Temel isim Ehli Sünnet vel Cemaat. Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerinin yolu.
Evet.
Onların yolundan bir kuruş, bir karış bile ayrılmadıkları için Allah bunlara yardım etti ve 6 asır hayatta kaldı Osmanlı Devleti. 4 asırında dünyaya hükmetti tek patron. Burada ilahi bir yardım var. Bu sistem başarılı. Anadolu İslamı yani Ehli Sünnet vel Cemaat başarılı. Selefiler başarılı olamadı. Mutezile başarılı olamadı. Hariciler, Şiiler, ılımlı İslamcılar başarılı olamadı. Tarihte hiçbir katkıları yok İslam'a. Dünyada her tarafı biz fethettik ve dünyaya adaleti Anadolu İslamı götürdü. Başarı ortada. Denenmiş, uygulanmış ve sonuç alınmış Türker. Yap bunu, yine dünyaya hükmedersin. Olay çok basit.
Balkanlara, Afrika'ya, Orta Doğu'ya, Orta Asya'ya, yani Türkistan topraklarına, her yerde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Mesela Balkanlarda değil mi? Yani o Anadolu İslam'ı çok güzel bir şekilde yayılmış.
Tabii ki. Savaşmadan fethettiği yer Avrupa'da en çok Balkanlardadır.
Balkanlar.
Savaşmadan. Sadece oraya bazı Müslümanları götürüyor. Biz de Konya göçmeniyiz.
Biz de öyleyiz hocam.
Aynı mı?
Aynı.
Siz Bulgaristan'dan buraya geldiniz.
Biz Bulgaristan'a gitmişiz.
Biz Yugoslavya'dan buraya geldik. Komünizmden kaçtık. Evet. Önce Osmanlı Devleti buradan bazı Müslümanları kabile kabile Avrupa'ya gönderiyor Müslümanlaştırma sisteminde. Nasıl Müslümanlaştıracak? Zorla, zorla değil. Oraya götürdüğüm, oraya yerleştirdiğim halktan İslam'ı görecek. Bu ahlakı, bu yardımlaşmayı, bu zekat müessesesini, dünyada açlığı bitiren zekat müessesesini görecekler. İslam'a aşık olacaklar, akın akın İslam'a girecekler.
Herkes zekat verse dünyada bir kişi bile aç kalmaz.
Kesinlikle aç kalmaz. Muhammed Aleyhisselam'ın sahih hadisi var. Zekat görevini dünyadaki bütün zenginler yerine getirse açlıktan dünyada tek insan ölmez diyor hadis-i şerifte. Çok basit. Bu sistemi yerine getir, yaşa.
Dünyada bir tane aç insan kalmaz.
Hocam kimileri böyle İslam'a işte hani sen dininden bana ne, hani sen dinini yaşa kardeşim işte. Hayır, İslamiyet öyle bir şey değil hocam, değil mi? Yani İslamiyet hayatın her alanını kuşatan, yani her alanında sirayet eden, her alanında ilgilendiren insanı, topluma şekil veren ve bizim hayatımızı yönlendiren bir din. Ama kimileri bunu hani şimdi eleştirmeyeceğim bizim içeridekileri de ama yani İslamiyet, tam namazını kılıyorsun işte, tamam başka şeylere niye karışıyorsun işte.
Kesinlikle. İndirgemeye çalışıyor. İbadete indirgemeye çalışıyor.
İndirgiyor. Halbuki İslamiyet toplumu şekillendiriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Her şeyiyle.
Tabii ki.
O yüzden hani zekat dediniz ya, zekatı da var işte. Her müessesesi şekillendiriyor.
Tabii ki.
Buna uymak, buna riayet etmek, bunun mücadelesini vermek çok zor değil mi? Yani özellikle mesela 28 Şubat döneminde Türkiye'de çok zor hocam. Anlatamıyorum. O günleri mesela nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi baktığınızda hani 1000 yıl sürecek dedikleri günler.
Çok, çok zor yapıyorduk yani. Evet. O biz ne bin yıllar duyduk. Biz ne İslamiyet'i 30 yıl içinde bu ülkeden kazıyacağız diyen adamların yazıları mevcut hala. Evet. 30 sene söz vermişler Batı'ya yaptığı anlaşmalarda. 30 yıl içinde Anadolu'dan İslam'ı kazıyacağız. Söz veriyoruz. Kendileri kazındı gitti ama İslam hala dimdik ayakta. Ve dünyaya İslam'ı göndermeye, yaymaya devam ediyoruz.
Geçen gün biri çıktı dedi ya, başörtülüden psikolog olmaz.
Yani kişisel ideolojisini ilmine karıştırıyor. Kişi ilmini yanılmayan akıldan, yani Allah Teala'dan almazsa ideolojilerin kulu olur. İnsan yapımı dinlerin kulu olur. Şimdi bu psikolog ya da psikiyatr ya da doktor, her neyse bilmiyorum,
Değilmiş aslında psikolog ya, danışman ya, aile danışmanı abi.
aile danışmanı falan her neyse, aldığı belli bir eğitimle bir ideolojiye saplanmış, kapılmış ve bu ideolojinin dışında hareket eden, İslami kuralları yaşayan bütün kız kardeşlerimize, bütün bayan kardeşlerimize diyor ki başında o örtü varsa, İslam'ı başının tepesinde taşıyorsan İslam'ın işaretini, senden doktor olmaz, senden psikolog olmaz. Böyle saçma, böyle cahilane bir iş olur mu?
Yani başı kapalıyken başı açığın düşüncelerini anlayamazmış. Ama başı açık bir psikolog başı kapalı bir psikoloğu anlayabilirmiş. Ya bunlar bitti zannediyorduk biz hocam, bitmemişler.
Çok saçma. Çok saçma. Yo, bitmez. Bitmez. Kıyamet gelinceye kadar İslam'a karşı olanlar daimi olarak olmaya devam edecek. Ama hadislerle sabittir, biz de olmaya devam edeceğiz. Çünkü biz varken kıyamet kopmaz. Yeryüzünde bir tek Müslüman kalmayıncaya kadar kıyamet kopmayacaktır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Dolayısıyla bu mücadelemiz kıyamete kadar devam edecek.
Ama toplumda artık karşılık bulmuyor değil mi hocam bu tip şeyler? Yani toplum açtı bunları.
Yok yok. Tam aksine biz onlara bir eleştiri videosu falan çekeceğimiz yerde bir bakıyoruz. Kendi cenahlarından bile müthiş tepkiler alıyorlar.
Evet.
Artık bunlardan, bu dinozorlardan kaldı mı falan diye linç ediyorlar sosyal medyada.
Evet, evet.
Bizim konuşmamıza gerek kalmıyor elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Kendi cenahları bile söylüyor yani.
Evet, ben de onu fark ettim bu olayda.
Bu tür dinozorlar artık pek itibar görmüyor.
Hocam tabii bu bahsettiklerimizin hepsi başa döndürüyor bizi. İhlaslı olmaya döndürüyor. Az önce buraya not aldım. Bir veliye son nefeste daha imtihanı daha kolay geçiyor. Ama velinin hayat imtihanı bizlere göre aslında veli olduğu için, veli zatı olduğu için daha ağır olur değil mi?
Doğru.
Yani bize gelen bir şeytan ona belki gidiyor 100 şeytan.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi neden 100 şeytan gider veliye? Çünkü kaptan. Gemideki bir tayfayı öldürürsen bir şey olmaz. Diğer tayfalar biraz daha fazla çalışır, açığı kapatırlar. Kaptanı öldürürsen bu gemiyi karaya oturtur. Bu gemiyi denizde yüzdüremez, nereye götüreceğini bilemez. Kaptan kritiktir. Bütün veliler ve İslam alimleri kritik rolde olduğu için şeytanları çok daha fazladır. Peki neden Allah Teala son nefeslerinde bu zatlara yardımcı oluyor? Çünkü hayatları boyunca bizim aldığımız imtihanlardan ve sınavlardan çok daha fazlasını yaşıyorlar. Muhammed Aleyhisselam'ın hadisiyle sabitleyeyim. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Belaların ve imtihanların en şiddetlisi önce peygamberlere gelir. Sonra salih kullara gelir. Bakın önce peygamberler, sonra salih kullar. Allah'a yakınlığın ne nispetteyse Allah senin kalbinden bu dünyayı tamamen söküp atabilmek için, buraya bağlanmamak, ebedi yaşama bağlatmak için sana devamlı bela veriyor. Bu belaya sabrettikçe senin dereceni arttırıyor. Ruhunu, kalbini, muhabbetini arttırıyor. Tesirin artıyor. Etrafında yüzlerce, binlerce insan oluyor. Pervane gibi dolaşıyorlar etrafında. Niye bu alimlerin, velilerin etrafında binlerce insan var? Niye sıradan sokaktaki zenginlerin etrafında bu kadar insan yok? Çünkü belanın en çoğu bunlara geliyor. İhlası, samimiyeti, tesiri bunlar da çok fazla. İbadeti bizden daha fazla yapıyorlar ve hayat kurtarıyorlar. Bir adam hayat kurtardığı zaman Allah onu çok sever. Sevdiği zaman da etrafı pervaneler gibi dolar. Ücretsiz, menfaatsiz çalıştığı için.
Sahabe efendilerimiz
Allah onlardan razı olsun.
bin kere razı olsun. Onlara bela gelmediğinde derlermiş ya, ya bu aralar hiç bela gelmiyor üzerime. Bir şey mi eksik yapıyorum ben acaba? Bela gelmesi lazım ki bela geldikçe ben ihlaslı bir kulum.
Tabii, tabii, tabii. İşte bütün sahabeler velayet mertebesinde olduğu için, çünkü Muhammed Aleyhisselam'ın sohbetinde bizatihi bulundular. Belanın en şiddetlileri sahabilere geliyor. Açlığı dünyada en çok yaşayan insanlar sahabiler. Kendi ayakkabısını yiyen dünyada bir insan duydun mu? Sahabilerden başka kimse yoktur. Kendi ayakkabısını yiyen insanlar. O 3 yıllık bir boykot dönemi oldu Mekke'de. Bu kadar fakirleştiler. Ağaç kavuklarına varıncaya kadar yediler. Hayatta kalabilmek adına. Buna rağmen böyle bir açlıkları, sıkıntıları olmasına rağmen diyor ki Allah Teala bize bela vermiyor. Acaba mesafemiz mi açıldı ey Allah'ın Resulü? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bela istemeyiniz. Allah'tan bela istemeyiniz. Afiyet isteyiniz diyor. Çünkü vereceği sınava siz güç yetiremezsiniz. Her zaman afiyet istemek lazım. Yani bazı kardeşlerimiz bize mesajlar atıyorlar. Hocam son bir senemde sınav olmadım gibi, hiç hasta da olmadım. Son birkaç yılımda hasta olmuyorum. Acaba yani Allah'tan bela istesem derecem artsın, biraz daha yakınlığım, muhabbetim artsın <laughs> diye böyle fantaziler de var. Türker garip garip mesajlar geliyor. Kardeşim sakın böyle fantazi yapma.
Aman ha.
Sakın. Bir bela verir Allah Teala. Bütün dünya sana bakar der ki Allah'ım bize verme.
Böyle bir şiddetli belaya düşer olabilir. Sen aciz olduğunu bil. Allah'ım kaldıramayacağım yükü bize verme. Ben selamet istiyorum. Senden hep afiyet istiyorum. Hep selamet istiyorum. Ben bela musibet istemiyorum. Sen bunu de. Allah'a belasız bir yaşam vermek çok kolay. Mesele bu.
Bela geldiğinde de teslimiyet çok önemli değil mi hocam? Yani amenna ve sadakna, Allah'tan geldi bu bela. O zaman hani şöyle insanlar var ya, ya bu beni neden buldu? Ben o kadar çok ibadet ediyorum. Her şey, ben çok iyi bir insanım ama tuttu geldi beni buldu bu hastalık. Halbuki değil mi? Yani bu çok yanlış bir yaklaşım.
Tabii ki. Tabii ki.
Teslimiyet bu da çok önemli.
Tabii ki önemli. Şimdi iki tane tarlacı var. Tarlacılardan bir tanesi toprağa ekin ekmiş. Toprağındaki ekin kurumuş. Diğer tarlacı namaz kılmıyor, içkisi var. Ekin ekmiş. <laughs> Ekinler iki misli veriyor. Şimdi namaz kılan diyor ki ya bu adam namaz kılmıyor, içkisi var, kumarı var. <laughs> Ekinleri bitti. Benim ekinlerin hepsi kurudu diyor. Burada benim başımda büyük sıkıntı var diyor. Demek ki Allah Teala benim namazımdan memnun değil diyor. Demek ki benim de namazı bırakmam lazım diyor. Allah vermemeyle bu kulu sınıyor. Halbuki bu kulun bir adım sonrasında bu engeli aşarsa, tarladaki mahsulü toplarsa, parayı alırsa zina etmek var, deist olmak var, genişlikle beraber ateist olmak var. Bu bilmiyor onu. Bir adım sonrasını bilmiyor. Uçurumun arkasında ne var bilmiyor. Ama Allah bunu vermemekle, buna o nimeti vermemekle onun imanını koruyor. Farkında değil. Sohbette anlattığım bir mesele vardı. Çok kısa değinmem lazım.
Tabii tabii hocam.
Müsaade et.
Lütfen estağfurullah.
Bir kardeşim var sohbetime gelen benim yaşlarımda. Hayatı boyunca tek bir hayali vardı. Beden eğitimi öğretmeni olmak. Çalıştı, çabaladı, üniversiteyi de bitirdi. Fakat Allah Teala onun ticarette yürümesini murat buyurdu. Ticarete atıldı, küçük bir sermayeyle başladı. Beden eğitimi öğretmeni olamadı, hayalini gerçekleştiremedi. Fakat şu anda 5 milyonluk bir evde oturuyor. 5 milyonluk bir fabrikası var. 1 milyonluk bir arabaya biniyor. Şimdi buna geçen gün sordum. Dedim ki tamam sen hep dualarında beden eğitimi öğretmeni olmak istiyordun. Çocukları yetiştireyim, vatana millete faydam olsun falan da. Sen beden eğitimi öğretmeni olsaydın Allah Teala seni 5 milyonluk evde oturtur muydu? <laughs> 5 milyonluk bir fabrikan olur muydu? Mümkün değil hocam, o maaşla 7-8 bin lira maaşla mümkün mü? Bak isteği, kendi için istediği şu. Ben beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum. Ama Allah'ın onun için istediği, onun kendisi için istediğinden çok daha fazla, çok daha büyük. Bilmiyor. Allah'ın kendisi hakkındaki planı bilmiyor.
Allah'ın kurgusu bambaşka orada. Plan yapanların en hayırlısı Allah'tır.
Tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle. Bırak Allah'a işini. Allah'ım ben bunu istiyorum, muradım bu. Ama benim hakkımda hayırlı olan neyse sen daha iyi bilirsin. Allah'a bunu de, gerisine karışma.
Yani dua ederken de kendimizi sınırlamayalım diyorsunuz yani hocam bir yandan.
Kesinlikle. Sınırlama. Şimdi sen belli bir çapta kendini sınırlıyorsun. Benim hacca gittiğimde bir duam vardı. Allah'ım bana 10 tane sağlam dost ver, ben sana hayatımı vereyim.
Yıllar sonra ben düşündüm. Allah Teala bana 10 tane değil yüzlerce dost verdi. Sosyal medyada ekip çalışıyor. Hepsi benim gibi bir kuruş para almadan İslam'ı yaymaya devam ediyorlar. Allah'a şükürler olsun. Binlerce insanın hayatını kurtardık. Ama benim duam şuydu. Allah'ım bana 10 tane samimi dost ver. Neden kendimi kısıtladım diye şimdi üzülüyorum yani. Niye kısıtlıyorsun ya?
Orada da tam beden öğretmenin olayı gibi olmuş yani.
Ya aynı onun gibi.
Siz 10 dost istediniz ama çok dostunuz var.
Ya işte.
1 milyon dostunuz var hocam. Takipçi sayınıza bakacak.
Elhamdülillah, elhamdülillah şükürler olsun.
<laughs> Maşallah hocam.
Hamdolsun.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bence çok kıymetli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar bekliyoruz. Çok da keyif aldık.
İnşallah dostum benim.
Sizin kanalı da hatırlatalım bence. Onu da söyleyin. Ona da abone olabilir arkadaşlar.
Tabii İhramcızade İlim Yayma kanalı bizim ana gemimizdir. 6000 kadar videom vardır orada. 2013'ten beri yaptığım bütün sohbetler orada mevcuttur. İkinci kanalda Kerem Önder kanalı. YouTube'da 1 milyonluk bir takipçi kitlemiz var. Bunun dışında diğer sosyal medya hesaplarımızda her tarafta varız. Kardeşlere zaten talimat vermişim. Nerede hangi grup bir sosyal medya açarsa, yeni bir sosyal hesap açarsa hemen oraya benim adımı kullanarak hesap açıyorsunuz. Hocam ateistler açarsa, eşcinseller açarsa, şu açar... Ne olduğu önemli değil. İsterse İslam'a küfretsin.
TikTok olsun, Instagram olsun her yerde.
Fark etmez. Her yerde biz de olacağız. Onlar İslam'a küfredecek, biz İslam'ı anlatacağız. Biz hayat kurtaracağız, onlar hayatları mahvedecekler. Onların işi bozmak, bizim işimiz yapmaktır. Bunu kardeşlere söyledim.
Eyvallah hocam. Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Yine bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim dostum. İnşallah yine geliriz.
Çok keyifli oldu.
İnşallah.
Çok sağ olun. O zaman Nas kanalımıza, yani bu videoyu çektiğimiz kanala da abone olmayı unutmayalım. Gerçekten hani diyorsunuz ya, neden abone olun diyorsunuz. Ya gerçekten önemli çünkü çektiğimiz videoların öne çıkmasını sağlıyor. O beğeni butonu çok önemli. Ne kadar çok beğeniye basarsanız video o kadar çok, YouTube'da öyle bir algoritma var yani. O algoritma sizi daha yukarı taşıyor. O yüzden sizden ricamız videoyu beğenmeniz. Önümüzdeki videolarda yine Nas ekranlarında görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.